Ölüm üzerine konuşacağız bugün. Ölüm üzerine bir felsefe yapacağız. Hristiyan felsefesi. Dışarıda ölüm üzerine konuşulan şeyler ne kadar doğru? Biz dışarıya gittiğimiz zaman, dışarıya konuştuğumuz zaman, dışarıdakilerle temas ettiğimiz zaman ölüm konusu açıldığında bizim duruşumuz ne olmalı değerli kardeş? Nasıl bakmalıyız biz ölüme? Gel. Bu aslında Hristiyan kürsümsünün çok derin bir öğretisidir. Çok kadim bir öğretisidir. Pek paylaşılmaz ölüm. Yani ölüm konusu aslında bizi dışarıdaki insanlar gibi etkilemeli mi? Mesela ben bugün desem ki size ölüm heyecanınız var mı? Ey değerli Mesih inanlısı. Ölüm için heyecanlanıyor musun? Dışarıya uymaz bu. Hani dışarıda bunu dersen çok farklı bakarlar sana. Gel gör ki kutsal kitap başka bir şey söylüyor. Resul Pavlus, bugün ayete bakacağız. Peki ben size desem ki tam Resul Pavlus'un söylediği gibi ölmek sana kazançtır Mesih inanlısı. Ölmek sana kazançtır. Hazreti Süleyman'ın o çok bilindik lafı vardır. Der ki yas evine gitmek düğün evine gitmekten iyidir. Zira yas evine gittiğinde insan kendi ölümünü düşünür. Ve açıkça söyleyeyim mi? Açık açık söylemek gerekirse bizim Hristiyan müjdesinin, çünkü Hristiyan müjdesinin başlangıcı ölümdür. Ya ölüm var bu dünyada, evet, ama Hristiyan müjdesinin başlangıcı o kutsal ölüm, gerçekleşen o kutsal ölümdür. Ölüm bu dünyanın gerçeği. Bakmayın dışarının bütün gücüyle bilinçaltına itmesine. Ölüm bu dünyanın bir gerçeği. Dışarıdaki insan bilinçaltına itebilir. Hiç ölmeyecekmiş gibi bir yaşam var dışarıda. Ama bizim dışarıya şunu müjdelememiz lazım. Bu ölüm var ya, bu fiziki ölüm var ya, bildiğin palavradır dememiz lazım. Niye palavradır? Kutsal kitaba göre ya diriliş varsa, bırakın her şeyi. Diriliş varsa, eğer bir diriliş varsa ki evet ve amin var, o zaman ölüm palavra kalıyor. Kadük kalıyor. Sadece beden değiştirme olarak kalıyor. Gelin bugün ölümü konuşalım. Ölümün felsefesini konuşalım. Hiç ölüm için heyecanımız var mı onu konuşalım. Şeyle başlayalım. Filipeliler. Filipeliler'den bir ayetim var. Filipeliler 1. bölüm 21. ayet. Kutsal Kitap, Kutsal İncil, Filipeliler bölümü 1. bölüm 21. ayet. Çok bilindik bir ayettir bu. Aslında bu ayetten iki tane güzel konu var. İki tane güzel tema var. Biri yaşamak Mesih, biri ölmek kazanç. Çünkü diyor ki bakın, çünkü diyor benim için yaşamak Mesih'tir, ölmek kazançtır. Ölmek kazançtır.
Bu dünya bize aslında düşünmemiz gereken en önemli şeyleri unutturuyor. Bu dünya bize Tanrı'ya dair düşünmemiz gereken her şeyi unutturuyor. Bu dünyanın birinci sorusu. Biz bu dünyaya gözümüzü kapadığımızda gözümüzü nerede açacağız? Bizim dışarı karşı sorumluluğumuz bu. Bizim dışarıya karşı bu soruyu aşmış biri olarak, bu soruyu özümsemiş, bu soruyu çözmüş biri olarak, dünyanın en büyük sorununu çözmüş biri olarak yaşamımızda, bunu hisseden biri olarak yaşamımızda göstermemiz lazım dışarıya. Biz buna borçluyuz. Onun içindir ki ey Hristiyan, ey Mesih inanlısı, bugünün sorusu şudur. Ölüm heyecanın var mı senin? Genç, ya bilhassa genç cenazelerinde çok böyle büyük bir karamsarlık vardır. Büyük bir şey, daha kalabalık olur genç cenazeler. Çok zaman bulunuyoruz genç zamanlar, çok zaman genç cenazeleri de kaldırıyoruz. Ve o zaman insanlar daha bir karamsar oluyor. Daha bir sorguluyor kendi kendine. O zaman mesela bir sordukları zaman bana şunu söylerim onlara. Hani niye bu gençler, yani genç cenazelerinde çok daha büyük kalabalıklar olur ve çok daha böyle sorgular insanlar kendilerini, yaşamlarını, hayatlarını. Hazreti Süleyman doğru söylüyor. Yas evine gitmek daha iyidir düğün evine gitmekten. Çünkü düğünde olanlar bellidir. Düğünde o anlık bir anlık bir uyuşturucudur. Şey için demiyorum. Yani eleştirmek için diyorum, ne gitmeyin diyorum. Öyle bir şey söylemiyorum. Ama bir de gerçek var. Bu dünyanın bir gerçeği var. Ölüm bir son değil. Ölüm bir başlangıç. Ve biz ey Mesih inanlısı bunu hissederek yaşamalıyız. Ölüm benim için kazançtır hissiyatını insanlara anlatmamız lazım. Çünkü dışarının birinci korkusu ölümdür. Korkuyor ölümden insanoğlu. Çünkü sonrası belirsizlik. Tam da bu noktada bizim dışarı çok güzel sözümüz var işte. Çok harika sözümüz var. İki tane ölüm var. İki tane ölüm var. İnsanlığın korkması gereken ölüm ikinci ölüm, birinci ölüm değil. Bu fiziki ölümün, fiziki bedenin değişmesi lazım. Değişmesi lazım. Ya dünyanın sonunda bir fotoğraf var. Harika bir fotoğraf var. Mutluluğun fotoğrafı var bu dünyanın sonunda. Herkesin o yüce birleşmenin, Tanrı'ya tekrar birleşmenin gerçekleşeceği fotoğraf ve o fotoğrafı biz bu fiziki bedenle gidemeyiz. Bu toprak ve bu günahkar bedenle gidemeyiz. Ve Tanrı buraya, bu dünyaya bizi o mükemmelliğe, o mükemmel fotoğrafa götürmek için geldi. O fotoğrafı, mükemmel fotoğrafa götürmek için, o mükemmel fotoğrafa götürmek için bir ölüm gerçekleşmesi lazım. Bizim bütün insanoğlunun bütün ölüm korkusunun yenmesi için, ölüm korkusunun bitmesi için, ölümün kadük kalması için, ölümün anlamsız kalması için, ölümün boşa çıkması için bir ölüm gerekliydi.
Ve ölüm gerçekleşti. Biliyor musunuz ilk ölüm, yani mutlaka biliyoruz Tevrat'ta ilk gördüğümüz zaman Tanrı, mesela şunu soralım, şunu sorarak başlayalım, şunu sorarak düşünelim. Yani Tanrı ölsün diye insan yaratır mı? Olur mu böyle bir şey? Tanrı yok olsun diye yaşam yaratır mı? Var mı böyle bir şey? Ama biliyor musunuz? İlk ölüm Tanrı tarafından gerçekleştirildi. Hatırlayın, hatırlayın. İlk günah işlendiği zaman baktılar üstlerine, yapraklarla kapattılar ama o yaprak kuruyacaktı. İnsani bir çözümdü. Çıplaktılar, utandılar. Ve Tanrı onların bedenini hayvan derisiyle kapladı. O hayvan derisini almak için bir şey gerçekleşmesi lazım. Bir hayvanın ölmesi lazım. Düşünün, Tanrı bir dünya yarattı. Ölüm olmayan bir dünya yarattı. Ölümün olmaması gereken bir dünya yarattı. Ve o dünyanın o kaidesini, Tanrı kendi kaidesini insan için, insanın ayıbını, insanın günahını örtmek için o ölümü gerçekleştirdi. Aynı Tanrı, ölümü yaratmayan Tanrı, ölümden iğrenen Tanrı bu dünyaya geldi ve kendini feda etti. İşte ölümün bittiği andır. İşte bütün ölüm korkusunun bittiği andır. İşte ölümün aslında bizim Mesih inanlısı ölüme bambaşka bakmamızı gerektiren andır. Ölüm Hristiyan müjdesinin ilk başlangıcıdır. Kutsal Kitap'ta yine Hazreti Davut'un çok güzel bir hikayesi var. Hazreti Davut'un kendi çocuğu için tuttuğu yas var. Nerede geçiyor hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim. 1. Samuel bölümünde geçiyor. 1. Samuel 12. bölümünde geçiyor. Rab Uriya'nın karısı Davut'tan Kutsal Kitap Tevrat bölümü 1. Samuel 12. bölüm. Davut'tan çocuğun hastalanması neden oldu. Davut çocuk için Tanrı'ya yalvarıp oruç tuttu. Evine gidip geceleri yerlerde yatarak geçirdi. Yas tutuyor Davut. O çocuğu iyileşsin diye. Bakın şimdi. Ama bakın ne oluyor. Davut görevliler fısıldaşıyor, söyleyemiyorlar onu. Çocuk öldü. Çekiniyorlar söylemeye. Davut görevlilerin fısıldaştığını görünce çocuğun öldüğünü anladı. Onlara çocuk öldü mü diye sordu. Evet öldü dediler. Bunun üzerine Davut yerden kalktı, yıkandı, güzel kokular sürüp giysilerini değiştirdi. Güzel kokular sürüp giysilerini değiştirdi.
Rabbin tapınağına gidip tapındı. Sonra evine döndü, yemek yedi. Ne Tanrı'ya küstü Davut, ne Tanrı'ya kızdı. Ya ben Allah adamım, ben Rab, ben senin adamınım. Rab ben senin adamınım ya. Benim oğlum niye ölüyor demedi Davut. Niye ben bunları yaşıyorum Rab demedi Davut. Bizim dışarı söyleyecek çok sözümüz var Mesih'in yanlısı. Ama önce içimizi yerleştirelim, içimizi değiştirelim önce. Önce ruhumuz, kutsal ruh bizi yenilesin önce. Zor bir denenmedir Davut'un yaşadığı. Evladı. Güzel kokular sündü ve gitti tapındı Rab'be. Gitti Rabbini övdü. Ya da başka bir soru soralım ölüm konusunda. Tanrı bizi bu dünya için mi yarattı? Tanrı iğrendiği bir yer için adam yaratır mı? Tanrı günah dünyası için adam yaratır mı? Şu dünya için Tanrı bizi yaratmış olabilir mi? Kimse kendini aldatmasın. Bu dünyayı sevmiyoruz biz. Biz yaşamayı seviyoruz. Yaşamak güzeldir. Var olmak güzeldir. Gözümüzü açtık, burayı gördük. Biz burayı biliyoruz yaşam olarak. Yaşam bu değil. Tanrı iğrendiği yer için adam yaratmaz. Ya hangimiz, aramızda çocuğu olanlar vardır. Biz bizi biliriz. Çocuğu olanlarımız vardır. Yani genel anlam için, genel anlamda konuşuyorum. Şu hangimiz kendi çocuklarımız için kendi hayatımızı yeterli görür mesela? Biz herkes ister ki çocuğu kendinden daha güzel hayat yaşasın. Kendi çektiği sıkıntıları çekmesin. Daha güzel bir şey olsun. İstikbal düşünür hep çocukları için. Önceden planlar yapar vesaire vesaire. Biz günahkarız. Biz günahkar Ademoğlu. Şimdi biz günahkar Ademoğlu bunu düşüneceğiz de günahın zerresinin yaklaşamadığı Tanrı bizi bu dünya için yaratacak. Kendi iğrendiği yer için adam yaratacak. Var mı öyle bir Tanrı? Ölüm için heyecanınız var mı? Ölüm için heyecanlı mısınız? Ölümü müjdeliyor musunuz insanlara? Diyor muyuz ki ey kardeş mutlu ol, öleceksin da. Öleceksin. Öleceksin, mutlu ol, bitecek bu hepsi. Bütün bu ya yaşayıp yaşayacağımız, göreceğimiz budur zaten. Budur. Ne var bu dünyada? Aynı hırslar, aynı kaprisler, aynı çemkirmeler dışarının ağzıyla. Bağışlayın, kürsüye yakışmaz da. Dışarıya çok güzel müjdemiz var bugün. Ölüm heyecanınız olsun. Ölüm heyecanınız olsun. Dışarının görmesi gereken bir tane ölüm var. O bir tane ölümü görürse dışarısı bütün o ölümün baskısından, bütün ölümün boğmasından özgür olacak. Bizim dışarıya bunu müjdelememiz lazım.
Bizim o mükemmel ölümü içimizde daha, daha ziyade yerleştirmemiz lazım değerli kardeş. Daha fazla çarmıhı düşünmemiz lazım. Tanrı'nın bizden çarmıhta yaptığı işi daha çok düşünmemiz lazım. Bakmayın, dışarısı bizi oyalıyor. Dışarısı Tanrı'ya dair ne gerekli ne varsa bizim elimizden alıyor. Ya da uyutuyor bizi. Ya da sürekli bizi oyalıyor. Dışarının yaptığı bu. Dışarının yaptığı ölümü unutturmak. Dışarının yaptığı bundan sonraki yaşamı unutturmak. Habire önümüze bir şeyler koyuyor dünya. Ondan sonra o bitiyor, başka bir şeye bakıyoruz. O bitiyor, ondan zevkimiz geçiyor. İşte başka bir şey koyuyor önümüze. Düşünmemiz gereken bir tane şey var. Ölüm. Dışarıya bir müjdemiz var. Ölüm için heyecanınız var mı? Tanrı bu dünyaya geldi. Biz onu İsa Mesih'te gördük. Tanrı ölümün diyetini ödedi. Ölümün ücretini ödedi. Ta ki bizi ikinci ölümden kurtarsın diye. O müthiş, o büyük ayrılıktan kurtarsın diye. Ta ki biz dünyanın sonundaki mükemmel fotoğrafta olalım diye. Ölüm için daha çok heyecanlanın. Daha çok ölüm için heyecanlanın. Daha çok ölümü müjdeleyin. Çünkü harika bir fotoğraf bekliyor bizi. Dünyanın sonunda harika bir buluşma var. Önce bunu içimize içselleştirelim. İçimize derin içselleştirelim. Ta ki dışarının düşüncesi bizi yönetmesin. Biz dışarıyı yönetelim. Tanrı bizim dışarının felsefesini değiştirmeye çağırdı. Bunun için hissetmeniz lazım. Çarmıhın derinliğini hissetmeniz lazım. Çarmıhtaki ölümün manasını hissetmeniz lazım. Ölüm heyecanınız olsun. Hepinize selamet olsun. Hepinize bereket olsun. Rab, sözün için teşekkür ederim baba sana. Bu derin söz için teşekkür ederim sana. Rab sana yalvarırım baba. Çarmıh ölümünün derinliği bende, bizde. Ben ve değerli kardeşlerimde. Derinleşsin baba. Ta ki o ölümün yüceliğini iyi anlayalım. Derinlemesini anlayalım. Ta ki biz dışarıya, gerçek ölüme görmeye ihtiyacı olan o insanlara o ölümü müjdeleyelim. İsa Mesih'in ölümünü müjdeleyelim. Senin çarmıhtaki ölümünü müjdeleyelim. Ve bütün ölümün bağlarından özgür olsunlar. Bütün ölümün bağlarından özgür olsunlar. Sana yücelik ve yücelik olsun. Yerin ve göğün tek Rabbi, egemenimiz, Rabbimiz, kurtarıcımız İsa Mesih ismiyle. Amin. Hepinize selamet olsun. Hepinize selamet olsun. Ölüm heyecanınız olsun. Rabbin bereketi, Rabbin selameti sizinle birlikte olsun.